Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Esselatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve ashabi ecmaîn. Muhterem din kardeşlerim, nefsimiz Yüce Allah'ın düşmanıdır. Allahu Teala'nın hadisi kutside buyurduğu gibi. Ey inananlar! Şeytan sizin apaçık düşmanınızdır. Nefsiniz de benim düşmanımdır. Ben de sizin dostunuzum. Öyleyse benim dediklerimi yapın. Şeytan ve nefsinize hem benim düşmanım hem kendi düşmanınıza uyun. Yoksa kaybedenlerden olursunuz. Muhterem arkadaşlarım. Nefs ve şeytan bir yana geldiği zaman insan kaybeder. Nefsine hakim olmak lazım. Öyle ki büyük zatlardan, değerli zatlardan bir zat, evliya zatlardan bir zat. Cemaatiyle, kendi öğrencileriyle birlikte hac vazifelerini yerine getirmek için hacca giderler. Bu zat, bu değerli zat İmam Şafii Hazretleri'nin mezhebindedir. Muhterem din kardeşlerim. Hac vazifelerini yerine getirdikleri zaman kurban kesim zamanına gelmiştir. Kurban kestiklerinde bütün Müslümanlar kurban yerini terk ederek giderler yavaş yavaş. Yalnız o evliya zat öğrencileriyle bekler biraz. İmam Şafii Hazretleri'ne tabi olan o evliya zat. Bir arabası varmış, beraber gittiklerinde arabanın gölgesinde oturmuş o zat Allah'ın zikriyle meşguldür. Öğrencileri de başka yerdedir. Bütün Müslümanların orada gittiklerini gördükleri zaman öğrencileri o mübarek zatın hocalarının yanına giderler. Şöyle derler: mübarek hocamız, Müslümanlar hepsi gitti. Burada da kurban kesildi. Kurbanın içi, kanı, bayağı pis bir koku çevreyi sardı. Biz de gidelim mi? Der. Muhterem Müslümanlar, o hocaları, mübarek hocaları şöyle buyurur: Benim burnuma nefsimin kokusundan, nefsimin kötü kokusundan başka bir koku benim burnuma gel.
Muhterem din kardeşler, nefsimin kötü kokusundan başka bir koku benim burnuma gelmiyor buyuruyor. Muhterem din kardeşlerim, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyuruyorlar. Sakın ha nefsim pistir demeyin buyurur. Nefsim kötüdür deyin. Pisle kötü arasında fark vardır. İkisi bir değildir muhterem bir kardeşlerim. Nefse muhalefet edelim. Nefsin istediklerini verelim kesinlikle. İhtiyaçlarını verelim. İstediklerini yapmayalım. Kesinlikle. Nefs her şeyi ister muhterem bir kardeşler. İhtiyaçları su, yemek, içecek ölmeyecek şekildedir. Nefs insanın kendisidir din kardeşlerim. Kendisiyle birleştirilmiştir. Nefs ölürse insan da ölür. İhtiyaçlarını vermek lazım. Ama söylediklerini, istediklerini asla yapmamak lazım. Nefse muhalefet işte böyle olur. Zaman gelir, nefsin senin emrine girer. Nefsi mutmain olur. Muhterem din kardeşlerim, nefsi mutmain. O zaman nefsi mutmainde ayette geçtiği gibi dördüncü nefistir. Ey huzura eren nefis, Allah-u Teala buyurur. Ondan razı, Allah da senden razıdır. Gir kullarım arasına ve gir cennetime buyurur. Nefsi mutmain olan nefis artık küfre dönmez. Sevgili din kardeşlerim. Ama o dereceye ulaşmak için çabalamak, gayret etmek lazım. Allah'ın zikrinden başka hiçbir şeyle uğraşmamak lazım. Sevgili din kardeşlerim, çevrede gece yollarda olsun tek başına dolaşmamak lazım. Muhterem bir kardeşlerim, nefs ve şeytan seni bırakmaz. İnsanın nefsi pistir, şeytan da yanına geldi mi insanı yener. Sevgili din kardeşim, bir hadis-i şeriflerinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yolda tek başına gidene şeytan musallat olur. İki kişi gidene de musallat olur. Üç kişi gidene şeytan onlardan uzak durur. Yalnız üç kişi olana aranızda bir komutan seçsin, bir reis seçsin buyurur. Bir reis aralarında olsun, sözü geçen birisi olsun. Muhterem din kardeşlerim, nefse muhalefetimizi devamlı tutalım. Evliya büyük zatlardan güzel bir zat şöyle buyurur.
Hep nefsinin yemek ihtiyacı dair. Hep körlemiştir nefsini. Öyle ki hiç etli, kebaplı şeyler yememiştir. Bir gün bir yere davet ederler. Orada etli yemek vardı. Muhterem dini kardeşlerim, o daveti kabul etmek için nefsine şöyle der. Ey nefsim, bugün bana sen muhalefet etmesin. Sabaha kadar ben zikir, abdest, namaz kılsam, hep Allah zikriyle uğraşsam, bana muhalefet etmesen yalnız. Seni yarın oraya götüreceğim ve o yemeği sana yedireceğim. Muhterem dini kardeşlerim. Sabaha kadar o zikirle uğraşıyor, namazla uğraşıyor. Sabah olunca oraya gittiği zaman o yemeği getirirler ona. O evliya zat nefsi azmasın diye yemeği eline alıyor, eline atacak şeyde tekrar çekiyor. Yok diyor, ben yemem diyor. Ben bunu yemem diyor. Muhterem dini kardeşlerim, nefsine o kadar güvenme. Nefsin azdın mı seni 100 defa yener. Edin kardeşlerim, insanın nefsi evliya zatlarda şöyle buyururlar. 100 tane şeytana bedeldir. Çünkü diyor, şeytan sana geldiği zaman onun istediklerini yapmasan gider. Ama nefs istediklerini yapmasan da gitmiyor. Hep senin yanında olur. Seni bırakmıyor mezara kadar. Edin kardeşlerim. Nefse muhalefet edelim, kendimize dikkat edelim. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.